Saçlarınız dökülüyorsa veya canlılığını kaybettiyse bu bölümümüzü sakın kaçırmayın diyorum. Çünkü biz sizin için ta Mersin'e kadar geldik. Medikal estetik hekimi Doktor Sultan Karakucak'la birlikteyiz. Saç mezoterapisini konuşacağız. Sizin de bu konuyla ilgili sorularınız olursa ekranın altında görmüş olduğunuz iletişim numaralarından bize iletebilirsiniz. Merhabalar hocam, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim. Siz nasılsınız?
Çok iyiyiz. Yine çok güzel bir günde Mersin'de sizinle birlikteyiz ve saçlarımızı konuşacağız bugün.
Evet, evet.
Saç mezoterapisi dedik. Nasıl bir işlemdir? Ne işe yarar?
Şimdi tabii ki malum kadınların e, en büyük sorunlarından biri, tabii erkeklerin de en büyük sorunu.
Başta erkeklerin sorunu ama biz kadınlar da çok güzel, gür ve parlak saçlara sahip olmak istiyoruz.
Evet, aslında erkeklerin, tabii. Evet, evet, evet.
Nasıl oluruz?
Ee, en büyük sebeplerinden biri aslında kansızlıktır, tiroid hastalıklarıdır, hormonal bozukluklardır. Tabii önce sebebe yönelik bir tedavi yapacağız.
Hı hı.
Saç mezoterapisi bitkisel kökenli ilaçların ve vitaminlerin bir kokteyl şeklinde karışmasından oluşur.
Hı hı.
Bunu biz küçük enjeksiyonlar şeklinde, küçük iğnelerle, küçük enjeksiyonlar şeklinde sorunlu olan bölgeye minik minik enjeksiyon yapıyoruz. Ve bu saç dökülmesini durduruyor. İnce tüyleri kıl haline çeviriyor.
Hmm.
Saçı ışıldatıyor ve parlatıyor. Daha sağlıklı bir görünüm sağlıyor.
Peki şimdi enjeksiyon dedik. Ee, izleyicilerimizin aklına şu gelebilir. Canım yanacak mı?
Yok, ağrısızdır.
İğneler mi batacak başıma?
Çok minik iğneler, tabii çok minik iğneler batıyor.
Tamam.
Ağrısızdır ama şu şekilde minik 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 ee, yaparak bu işlemi yapıyoruz. Saç mezoterapisinin yanı sıra biz bunu saç P R P'siyle de kombine yapıyoruz.
Hmm.
İkisini.
Evet, P R P'yi çok duyuyoruz bugünlerde.
Evet, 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 evet.
Çok popüler bir uygulama P R P. Ee, burada siz nasıl uyguluyorsunuz?
Biz burada saç P R P'siyle saç mezosunu kombine yapıyoruz. Mezoterapisini kombine uyguluyoruz.
Evet.
dört seans saç P R P'si, altı sekiz seansta saç mezoterapisi yaparak uyguluyoruz bunu.
Ee, bu seansların aralıkları nasıl, süresi nasıl?
on beş günde bir. on beş günde bir alıyoruz.
on beş günde bir yapıyoruz.
on beş günde bir alıyoruz.
Herhalde beş dakikalık bir uygulamadan bahsediyoruz.
Tabii tabii beş dakikalık bir öğle arasında hastanın çıkıp gelip yaptırıp tekrar e, işine gidebileceği bir işlem.
Ee, canını da yakmayacak bir işlemden bahsediyoruz.
Canını da yakmıyor. Evet.
Sonuçlar ne zaman gözlemlenir?
Sonuçta ilk seanstan itibaren gözleniyor. Gözlemleniyor.
Hemen vitamini alınca saç kökten.
Tabii hemen gözlem. Evet, aynen gözlemleniyor.
Benim de biraz bugünlerde solgun saçlarım. Belki bana da bir şeyler yapabilirsiniz.
Ha. Yapabiliriz ama yine de çok güzel görünüyorsunuz.
Çok teşekkür ederim.
<laughs>
Elimden geleni yapıyorum ama destek almakta fayda var her zaman.
Tabii. Yani döküldükten sonra değil de önlemini almak için yaparsak çok güzel olur.
Hı hı.
Saç ekimi yapılan hastalarda da ben öneriyorum erkek hastalarımıza saç ekimine önceden gitmeden önce ve gittikten sonra da aynen.
Hı hı. Gitmeden önce. Hem de sonra, evet.
Daha gözü çünkü resmen saçı beslediği için Daha iyi saçların çıkmasını sağlıyor. Daha sağlıklı saçların çıkmasını sağlıyor.
O zaman hem erkekleri hem kadınları ilgilendiren bir uygulamadan, saç mezoterapisinden bahsediyoruz sevgili izleyiciler.
Evet.
Konuyla ilgili sorularınız olursa ekranın altında görmüş olduğunuz iletişim numaralarından bize iletebilirsiniz. Ne kadarlık dökülmelerde yardımcı oluyor?
Yani tabii tamamen tamamen kel olmuş bir hastaya yapacak hiçbir şey yok.
Yani nereye kadar ona saç ekimi yapılıyor?
Saç ekimi. Ama saçlar cansızlaşmış, incelmiş, tüy gibi olmuş. O zaman saç mezoterapisini ve saç P R P'sini tavsiye ediyorum.
Biraz uygulayalım mı hocam? Hep birlikte görelim nasıl bir şeymiş bu saç mezoterapisi.
Tabii ki şu şekilde, bu şekilde minik minik enjeksiyonlar, yaygın enjeksiyonlarla uygulamayı yapıyoruz.
Gerçekten çok minik minik, hiçbir şey de hissedilmiyor.
Tabii hissedilmiyor, aynen.
Ama şu anda vitaminler enjekte ediliyor mu?
E, tabii ediliyor, ediliyor. Direkt saç diplerine enjeksiyon yapılıyor.
Kalıcılığı nedir?
Bu kalıcı bir işlemdir ama ben şöyle diyorum hastalara, tabii ki e, genetik yatkınlık olması, e, bazı endokrinolojik hastalıklar olması e, ya da androjenik tip alopeside, erkek tip alopesilerde e, yılda diyorum en az bir seans tekrar edelim diyorum.
Hmm. Ve yine çok fazla bir şey değil.
Değil, değil.
Yılda bir kere böyle bir seansla kombine olarak uyguluyorsunuz ve böylelikle canlı, parlak, sağlıklı, daha güzel uzayan, daha hızlı uzayan, değil mi?
Bir kere hem P R P'yi hem mezoyu tekrar edelim diyorum. Kombine. Evet. Sağlıklı, dökülmesi durmuş. Evet, uzayan saçlar.
Uzun saç da seviyoruz.
Evet, evet, aynen.
Hızlı uzasın istiyoruz. Şimdi önümüz yaz. E, uygulamada sakınca var mı?
Hiçbir sakınca yoktur.
Mevsimsel bir kısıtlama var mı?
Hiçbir kısıtlama yoktur. Yaptığım gün saçı yıkatmıyorum.
Hı hı.
Ertesi gün her şey serbest. Öyle kısıtlaması.
Ertesi günden itibaren kendi saçları gibi boyatabilir, kestirebilir, hiçbir şey engel değil.
Tabii. Boyatabilir, kesilebilir, hiçbir şekilde engel değil. Engel değil.
Başka neler uyguluyorsunuz merkezinizde saçla birlikte? Şimdi saçlar için buraya gelenler belki cildine de bir şeyler yaptırmak isterler.
Tabii. Neler uyguluyoruz? Özellikle cilt gençleştirme. Biz bütünsel yaklaşıyoruz aslında. Vücudu, yüzümüze, vücudumuza, tepeden tırnağa bütünsel yaklaşıyoruz.
Hı hı.
Ee, ne var? İşte ince dudak varsa dudağı kalınlaştırıyoruz. Çökmüş